Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven hacker olayını çözüyoruz ve size doğruları anlatacağım. Ne yapıyorsun Aslan? Arkadaşlar biliyorsunuz Roblox Brookhaven'da havada değişik şekiller oluyordu. Görüyorsunuz şurada var bir tane.
Kutu şeklinde. Evet.
Böyle değişik bir tane var orada.
Ama bunu biz biliyoruz.
Değişik şekillerde gökyüzüne bir şeyler geliyor. Hatta Sünger Bob vardı. Onun kodunu kaldırdılar ve yasakladılar.
Ama onu yasaklandılar.
Şimdi bu olayı anlatıyorum.
Evet.
Roblox'ta herkes hacker geldi sanıyor ama öyle bir şey yok. Herkes kodla yapıyor. Ve kodla yapsanız bile havaya size değil havaya bir şeyler geliyor. Arkadaşlar korkmayın, hacker falan yok. Ana sayfa yazısı da dil değiştirince değiştiriyor, düzeliyor diyorlar. Denemedim, siz deneyin ve yorumlara yazın. Şimdi size bu Sünger Bob vardı. Onun havalarda Sünger Bob vardı işte. Onun kodu yerini kodunu kaldırdılar. Yani kodunu yazsanız bile yani işe yaramıyor çünkü error ID error'u diyor.
Error diyor.
Onun resmini de şuralara bir yerlere koyuyorum. Gördünüz. Bugün size bunlara benzeyen 4 tane kod göstereceğim ve bunları inceleyeceğiz. İlk kodumuz geliyor. İlk kodumuz balık kodu arkadaşlar. İlk kodumuz gelsin. Arkadaşlar ilk kodumuzu görüyorsunuz. 179 çift 0 41 25 62. Bu kodumuzu yazdığımızda kafamıza böyle devasa bir balık geliyor. Arkadaşlar görüyorsunuz aslan kodu verdi. Böyle devasa aslan kodu denedi.
<laughs>
Böyle devasa bir balık oluyor. Görüyorsunuz kocaman bir balık ve tüm haritayı kaplıyor neredeyse. Tüm değil de yarısını.
Evet, helikoptere bindim eline.
Ben helikoptere bindim çünkü başka gösterecek bir şeklim nasıl göstereceğim yani.
Evet.
Böyle kocaman bir balığımız. Zıplasana be.
Zıplıyor.
Dans et.
Tamam be.
Dans ediyor şu an. Dans eden balık. La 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 la.
La la la.
Evet, bu kadar yeter. Şimdi onu silebilirsin Aslıhan.
Tamam. <laughs> Hiç hoşuma gitmedi gerçekten.
İlk balığım, ilk böyle troll eşyamızın kodu buydu. Yani hacker sandığınız şeylerin birincisi buydu.
Arkadaşlar asıl hacker sandığınız şeye gidiyor.
Şimdi ikincisi kedi, küple kaplı bir kedi bir şey gelecek gökyüzüne ve bu tüm gökyüzünü kaplayacak.
Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada bu tabelayı boşa şey yapmayın.
Şimdi
Boşa.
abone ol, alem ol. <laughs> Şimdi ikinci ID'mize geçelim. Bu ID çok büyük ve tüm gökyüzünü kaplıyor.
Evet.
Şimdi hemen yazıp gelelim. Arkadaşlar biz ikinci ID'mizi denedik ve olmadı. Bunu da ID error'u diyor. Ama siz de deneyin bir. Olmazsa zaten bunu da kaldırmışlar. Böyle rahatsız edici bir tane gökyüzünü kaplayan kediler geliyordu.
Zaten videolardan bilirsiniz mesela şunlarda.
Bunun da resmini atacağım. Ben de bir kere olmuştu, resmini atarım.
Bana da olmuş.
Buraya koydum.
Evet, koydum buraya. Şimdi
Ben inşallah
beni biliyorsunuzdur, köpek. Şimdi
ama error olmuştu ben yaptığımda yani. Sizde olursa ben yapmayacağım.
bakalım, deneyelim, onda da olacak mı? Arkadaşlar tahmin ettiğimiz gibi bu gökyüzünü kaplayan şeyimiz, önümden çekil.
Hı.
Bu gökyüzünü kaplayan şey de kaldırılmış. Bunu da denedim. Hatta resmini koyuyorum. Sonra yalan falan demeyin arkadaşlar. Brookhaven kaldırmış.
Evet.
Şimdi sonunda büyük kocaman devasa fareyi göstereceğim.
Ay ben bunu çok istiyorum yani. <laughs>
Büyük devasa fareyi göstereceğim.
Evet.
Şimdi o ID'mizi yazıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu ID'yi yazdığımızda da kafamızın üstüne bakın. Bu ID'yi yazdığımızda da kafamızın üstüne kocaman bir hamster fare geliyor.
Hey. Bir şey diyeceğim, ben yazamadım işte.
Çok tatlı. Koşunca da böyle oluyor. Çok tatlı arkadaşlar. Bu doğruymuş. Görüyorsunuz böyle. Bir hızlı gidelim bakalım. Maksimum 35. Görüyorsunuz çok tatlı bir fare. <laughs> Çok tatlı bir hamster. Hamster mıdır fare midir ne bilmiyorum. Çok tatlı, çok tatlı. Bununla herkesi rahatsız edebilirsiniz. <laughs> Hacker olayı sandığınız şeyi işte bunlardı. Çoğu kişi başka kodlar da buluyor. Bu kodların devamını istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olun.
Evet, evet.
Yani bu serinin devamını istiyorsanız.
Evet, çok tatlı fare ya.
4 tane şey gösterecektik. Aslan'da da olmuş. <laughs> Çok tatlı. Merhaba merhaba.
Öpüşelim.
Ne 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 ne. Merhaba merhaba merhaba.
<laughs> Kakamı yapayım mı? <laughs>
Bakalım oturunca nasıl oluyor? Bir oturalım. Ya dans etmeyi deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Dans. 3. Le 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 le. <laughs> Dans eden hamster. Le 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 le. Bakalım başka ne oluyor? 8'de ne oluyor? Tıt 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 tıt. Sıkıldın da nasıl oluyor? Bir de oturmayı yapalım. Oturuşlar. O yanlış yaptım sanırım. Bir dakika. Heh. Böyle yapınca da normal oluyor. Bir şey değişmiyor. Şimdi birkaç tane daha kod buldum aslında arkadaşlar. Aslıhan gitti. Şimdi o kodlardan bir tanesini söylüyorum. Ay yanlış şey. Sil.
Sil şu fareyi. Arkadaşlar, bu ID yazdığımızda da böyle kocaman şey geliyor. Ben sileceğim. Çünkü oyun çok kastı.
<laughs>
Aslan da olsun sadece. Görüyorsunuz böyle kocaman aslanı takip ediyor. Çatı. Bu normalde ev ama çatısı görünüyor sadece. Aslan ben bir yerlere gidip bir bakacağım. Sen dur bir. Böyle yüksek bir yerlere gideceğim.
Helikopterle çık bence.
Durun, aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Ben hemen ne yapacağım biliyor musunuz?
Haritanın dışına gitmen lazım.
Şuraya gideceğim. Hayır, haritanın dışına gitmeyeceğim. Ne yapacağım biliyor musun? Çok mantıklı. Denizin oradaki uçma şeylerine bineceğim. Oradan bakacağım. İnşallah görünür. Çünkü şu yukarı çıkıyor mu bilmiyorum yani. Çık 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 çık. Hoppala. Şimdi deniyoruz. Yok, yukarı daha çok çıkmıyor arkadaşlar. Göstermeye çalışayım da olmuyor.
Evet.
Şuraya gitmeye çalışacağım.
Abi.
Yani olmuyor arkadaşlar. Helikopterle de deneyeceğim. Ben hemen helikopterin yanına gideyim.
Tamam, ben buraya.
Arkadaşlar şimdi hemen helikopteri alayım. Aslan'ı görmeye çalışacağız.
Evet.
Uçmaya çalışayım. Evet. Uçuyoruz şu an. Bu evi gösteremeyeceğim. Lan. Bu evi gösteremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü haritayı kaplıyor yani. Helikoptere de çıksam, bir şeyle de çıksam yine de görünmüyor.
Evet.
Aslıhan da yapsın, yap bir.
Tamam ya.
Aslıhan bu arada avatarının güzelliği şaka mı?
<laughs> Bakın.
Aslan hacker olmuş, hacker. Arkadaşlar ben bunu yok edeyim çünkü acayip kastı oyun.
Birisi seni aldı.
Sıradaki kodumuzu yazalım. Arkadaşlar bu kodu yazdığımızda da daysa böyle havalarda bizim başımızda yani böyle mantarlı küçük yaratıklar uçuyor.
Aa!
Görüyorsunuz. Sadece bizim etrafımızda oluyor bunlar arkadaşlar. Başka birinde olmuyor. Sadece bizim etrafımızda oluyor.
Bende neden az var? Yok, fazla var.
Görüyorsunuz. Hayır, ikimiz birleşince çok oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sen neredesin? Yanıma gel. Heh. Bakın birleşti, çok fazla oldu arkadaşlar. Bu kodumuz da böyleydi. Şimdi arkadaşlar şimdi son kodumuz. Son kodumuza geliyoruz arkadaşlar. Son kodumuzu yazıp geleyim. Bu ID yazdığımızda da etraf böyle kapkara bir şeyler oluyor arkadaşlar. Çok fena oldu. Çok kötü oldu yani arkadaşlar. Herkes böyle boğuldu içinde. Bu kodumuz da böyleydi. Hackerlar mackerlar yok yani arkadaşlar.
Son kodumuz da böyleydi. Hackerlar mackerlar yok arkadaşlar. Herkes bana da ver diyor. Videodan sonra vereceğim onları da. Hacker maker yok arkadaşlar. Korkmayın. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoyu herkes hacker var sanıyordur Roblox Brookhaven'da. O yüzden çektim. Lütfen yorumlarda yazın ve ana sayfa yazısının titremesini de dil değiştirerek deneyebilirsiniz. Ben bir yerde duydum. İşe yarıyorsa lütfen yorumlarda da yazın. Bu videoda deneyemem çünkü. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ol, abone ol, abone ol.